Evet, Kahin Gürkan Hoca'yla sınav sorusu tahminlerine hoş geldiniz. Bu sınavda arkadaşlar buna benzer böyle halkalı bir soru gelebilir. Sizin hocalarınız bu halkayı çok seviyorlar. Bakın ne demiş? Uniformly charged, total charge'ı Q olan bir rod, uzunluğu da A kadarmış, X ekseni üzerine yerleştirilmiş. Harika. Bu tarafa da böyle bir halka yerleştirilmiş. Bunun da toplam yükü Q kadarmış. Yarıçapı da A kadarmış. The center of the rod is at distance three A over two. Buradan merkezine kadar üç A bölü iki, harika. Calculate the electric force on the rod. Rod üzerindeki toplam kuvveti soruyor. Toplam kuvvet neden oluşuyor? Buradaki halkanın buradaki noktalarda yaratacağı elektrik alan bunun üzerinde bir kuvvet oluşturuyor. Sonuçta bunlar yüklü objeler, birbirlerini itecekler değil mi? Ne yapalım, gelin şuradaki halkayı nasıl çözüyorduk bir hatırlayalım. Hemen bir önceki sorumuzda biz bir halkanın merkez ekseni üzerinde herhangi bir noktada yarattığı elektrik alanı bulmuştuk. Böyleydi. E hiçbir farkı yok ki. Halka ha böyle yukarıya doğru ekseni durmuş, ha böyle sağa doğru durmuş. O zaman ben bu eksen üzerinde gelişi güzel bir P noktası alıp, gelin buraya P noktası diyelim. Yani merkezden x kadar uzaklıkta bir mesafede ne kadarlık elektrik alan yaratacağını bulabilirim bunun. Hemen şu formülü kullanacağım. Ne kadarlık yaratacak? Gelin E P diyelim ona. Eşittir. Buradaki formülümüzden K çarpı Q çarpı D'yi yazacağım. K'mız evrensel bir sabit çarpı <clears throat> halkamızın toplam yükü yine Q verilmiş. O halde Q yazıyorum, çarpı halkanın merkezinden noktaya kadar olan mesafeye ben formül çıkarırken D demiştim. Ama şimdi ona yeni bir isim vermek istiyorum, X diye. O zaman buraya X yazacağım. Bölü aşağıda da ne varmış? R kare artı D kare. Yani bizim durumumuzda X kare oluyor. Bunun üç bölü ikinci kuvveti. Harika. Şimdi artık ben bu noktada ne kadarlık bir elektrik alan var biliyorum. Bunu da bir vektör gibi göstermek istersem bu bir pozitif yük olacağı için sağa doğru olacaktır. Yani bunu i ile çarpabilirim. Nasıl ki burada yukarıya doğru, burada da böyle sağa doğru bir elektrik alanı olacak. Güzel. Halkanın o noktada yarattığı elektrik alanı bulduktan sonra işim çok kolay. Derim ki tam buradaki P noktasında bu çubuğun küçücük bir parçası var değil mi? Şöyle minnacık bir parçası var. Gelin buraya böyle infinitesimal küçücük bir parça alalım. Biraz kalın çizdim ama bunu şöyle gösterebilmek için yaptım. Bu kalınlığa dx diyelim. Çünkü bu x ekseni üzerinde bakın. E ben bu dx kadarlık parçasının yükünü bulabilirsem, yani bu parçanın yüküne ben gelin şöyle D Q demek istiyorum. Bu D Q'nun ne kadar olduğunu bulabilirsem bulunduğu yerdeki elektrik alanla da çarpıp üzerindeki kuvveti rahatlıkla bulabilirim. Peki buradaki küçücük yükü nasıl bulacağım? Diyeceğim ki şuradaki çubuğun ben bir charge density'sini bulabilseydim eğer, yani birim uzunluk başına düşen yükünü bulabilseydim, dx kadarlık uzunluğa ne kadarlık yük düştüğünü çok rahatlıkla bulabilirdim. Biz buna zaten charge density diyoruz, lambda. Nasıl yapacağız? Rod'un toplam yükü bölü toplam uzunluğu diyeceğiz. E, toplam yükünü Q vermiş. Toplam uzunluğu da A kadar bu şekilde. Ne oldu bu durumda? Lambdası Q bölü A oldu. İşte bu D Q'yu bulurken de bu lambda ile Küçücük uzunluğunu çarparsam bu kadarlık parçasına ne kadarlık yük düşüyor rahatlıkla bulabilirim. Şuradaki lambda eşittir Q bölü A'yı birazdan kullanacağım. E ne oldu artık? Böyle P noktasında D Q kadarlık yük var. Üzerindeki elektrik alanda böyle. E bu durumda üzerindeki elektriksel kuvveti rahatlıkla bulabilirim. Gelin biz ona D F diyelim. Küçücük bir parça ya sonuçta. Ne olacaktır? Elektrik alan çarpı D Q kadar olacak. Çünkü formülümüz neydi? F eşittir E çarpı Q ya da Q çarpı E'ydi. O halde aynı şeyi burada yapıyorum. Bu durumda hemen yazalım. O noktadaki elektrik alan bu kadar. Yani K çarpı Q çarpı X bölü parantez içerisinde R kare artı X karenin üç bölü ikinci kuvveti çarpı yükümüz lambda dx kadar. Lambda çarpı dx. İşte bu kadarlık küçük bir yükün üzerindeki yükün ne kadarlık bir kuvvet hissettiğini buldum. Sağa doğru olan bir kuvvet bu. Çünkü burada artı Q yükü var, burada artı Q yükü var. Bunlar birbirlerini itecekler. Eninde sonunda buna vektörü koyarım. Ama bunun ben küçücük bir yük üzerindeki halini bulduktan sonra artık kendisini bulabilmek için ne yapıyorum? Bir integral alıyorum değil mi? Bakın bu integralimiz x'in üzerinde olacak. Yani bu küçücük parçacığımız rodun başından sonuna kadar gidecek. O halde rodun ilk noktasında başladığı yerde x neye eşit acaba? Yani buradan buraya kadar olan mesafeyi nasıl bulurum? Bakın bunun toplam uzunluğu a verilmiş. Merkezi de bir buçuk a kadar olduğuna göre o halde yarısını çıkarırsam burada sıfır virgül beş a var, sıfır virgül beş a var. Demek ki burası a kadar olacak değil mi? Demek ki buradan buraya kadar olan başına kadar olan mesafe a kadar, ortasına kadar olan mesafe bir buçuk a, sonuna kadar olan mesafe de iki a olacaktır. Çünkü toplam uzunluğu a kadar. O halde bizim x'lerimiz rodun başından başladığı için x eşittir a'dan x eşittir iki a'ya kadar gidecek. Baştan sona kadar. İşte yapmam gereken şey bu integrali almak. E bu integral de oldukça kolay bir integral. Bakın burada şu aşağıda parantezin içine ben u diyebilirim. Yani u eşittir r kare artı x kare dersem du'muz ne olacak? R bir sabit olduğu için bu arada r yerine de aslında burada a yazabilirdim. Çünkü halkamızın yarıçapı a kadar. O halde buraya a kare artı x kare yazalım. O halde aynı şeyi burada da yapalım. A kare artı x kare yazdım buraya da. E burada bir sabit var. Sabitin türevi sıfır olacak. Sadece x karenin türevini alacağım. iki x dx oldu. E bu durumda ben x dx'i çekmek istesem du bölü iki olduğunu görüyorum. Neden bunu çektim? Çünkü burada x dx var bakın. O halde buradaki x dx çarpımı bana du bölü ikiyi verdi. Bu durumda benim integralim basitçe ne oldu? Gelin şöyle yazalım. Eşittir. İntegral sınırlara dikkat ediyorum. Bu arada integralin içerisindeki sabitleri hemen dışarıya kaçırabilirim. Yani k çarpı q çarpı lambda dışarıya kaçtılar. K çarpı q çarpı lambda. İçeride x dx kalmıştı. O da du bölü iki. E bölü ikiyi de dışarıya çıkarayım. Yukarıda du kaldı. Aşağıda u üzeri üç bölü iki oldu. Yani bunu da yukarıya çıkarırsam u üzeri eksi üç bölü iki Eksi üç bölü iki du oldu. Ancak sınırlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sınırlar x'e ait sınırlar. Ancak bizim u dediğimiz şey a kare artı x kare olduğuna göre sınırları da güncellemeliyim. X gördüğüm yere a yazarsam u'muz a kare artı a kare yani iki a kare olur. Demek ki alt sınır iki a kareden başlayacak. Üst sınırda da x gördüğüm yere iki a yazıyorum. A kare artı dört a kare yani beş a kare olacak. Bu durumda bizim sınırlarımız iki a kareden beş a kareye kadar oldu. E, u üzeri eksi üç bölü ikinin de integrali çok kolay. Üstünü bir artırıyorum. Eksi bir bölü iki bölü eksi bir bölü iki. O halde integralimiz basitçe buna dönüştü. Artık sınırlarda da ne yazacağım? Bir beş a kare yazacağım. Bir de iki a kare yazacağım. İşte integralim bitti. Bunu siliyorum artık. İntegrali artık bu şekilde almış oldum. Sadece yapmam gereken şey buradaki eksi bir bölü iki aşağıda dışa yukarıya eksi iki diye çıkacak. Bu ikiyi sadeleştirecek. Önünde bir eksi gelecek. O halde burada bir eksi oldu. Buradaki iki sadeleşti. Burası sadeleşti. Burası böyle eksi oldu. Şimdi artık yapmam gereken şey u gördüğüm yere bir beş a kare yazıyorum. Bir de iki a kare. Bu arada u üzeri eksi bir bölü iki ne demek? bir bölü kök içerisinde u demek değil mi? E onu da yazayım. Bu durumda burası da bir bölü kök içerisinde u. Artık üst sınır ve alt sınırı yazabilirim. bir bölü kök içerisinde beş a kare eksi bir bölü kök içerisinde iki a kare. E buradaki a kareler de dışarıya a diye çıkacaklar. Bu arada bir bölü beş a kare bir bölü iki a kare sayısından daha küçük bir sayı. Bu yüzden buradaki eksiyi aslında içeriye dağıtabilirim. Yani eninde sonunda uzatmayalım hocam. Ne yaptık? Şöyle bir sonuç bulduk. K çarpı Q çarpı lambda bölü A kaldı burada. Bu A'yı da dışarıya çıkaracak olursam, eksiyi de içeriye dağıtacak olursam ne kaldı? bir bölü kök iki eksi bir bölü kök beş oldu. Peki lambda yerine başta yazdığım Q bölü A'yı yazabilir miydim? Yazardım. E buraya da Q bölü A yazarsam ne olur? Yukarıda Q, aşağıda A kare kalır. Bakın burada bildiğimiz bir formüle benzeyen şey çıktı. K çarpı Q çarpı Q bölü aradaki mesafenin karesi gibi ama böyle bir oran çıktı. Nefis bir soru arkadaşlar. Bu soruyu lütfen dikkatli bir şekilde yapın. Sonra da sınavda çıktığı zaman da gelip bana teşekkür edin. Gürkan hocam iyi ki bunu çözmüşüz deyin.